Ne kadar şükretsek azdır Azzam. Nihayet bütün çocuklarımızı dizimizin dibine topladık. Hepsi pervaneler Celal abilerin etrafında. Celal'im hapisteyken gözüme ne uyku girerdi, ne de lokmalar boğazımdan geçerdi. Sende bir hal var ama Azzam. Huyunu bilirim, söylemezsin.
Yok bir şeyim sultanım. Yok bir şey.
Güzel kızım bu memlekette gezecek demek ki. Ah güzel benim. Aşkın gücü yetecek mi sana oralarda? Gel.
Hayrola yenge, çalışıyor musun?
Bennuların gideceği Marsilya'ya bakıyordum internette.
Marsilya'da bizim Midyat gibi Fransa'nın ta bir ucunda.
Ya öyleymiş. Yalnız Hazarcığım, o memleketin insanın bir huyu varmış.
Neymiş o?
Fransızlar palavracılara Marsilyalı derlermiş. Allah korusun. Bizimkiler orada yalancıların, hırsızların eline düşmesin.
Daha neler yenge, böyle önyargılı olma. Onlara da sorsan Türklerle ilgili kim bilir neler söylerlerdi.
Ya benim bir şey dediğim yok. İnsan her yerde aynı insan. Neyse, boş ver şimdi bunları. Haber var mı bizimkilerden?
Var yenge. İtalya'da küçük bir limandalar. Fırtına varmış. Havanın düzelmesini bekliyorlarmış.
Ya Bennu da denize hiç alışık değil biliyor musun?
Merak etme yenge, her şey yolunda.
Şükür en zor kısmını atlattık.
Merhaba canım.
Nasılsın?
Hazar'cığım sen daha uyumadın mı?
Nasıl gireceğim ben bu yatağa sensiz? Ne kadar alışmışım ben sana. Seni çok seviyorum Zilan.
Ben de seni seviyorum.
İyi o zaman, şimdi bana söz ver. Yarın doktora gideceğiz.
Tamam Hazar, ben doktora gitmem demiyorum ki.
Peki öyleyse, seni öpüyorum. Sensiz uyumak çok zor olacak. İyi geceler.
Sana da canım.
O iş düzeldi mi? Gecikmen.
Doktora gittim gecikme için. Kan testi yapıldı, onun sonucunu bekliyoruz.
Sakın ihmal etme, tamam mı? Tedbiri elden bırakmamak lazım. Zilan. Hazar'la sen. Sana bazen o kadar imreniyorum ki. Keşke benim de bir...
Bir gün sen de sevdiğin biriyle yuva kuracaksın.